Selamlar. Bu videoda 2025 yılında GTA 5 Online'da sahip olmanız gereken araçlardan bahsedeceğim. GTA Online 10 yıldan fazla süredir oynanan bir oyun ve 10 yıl boyunca oyuna sürekli yeni araçlar eklendi. Oyunda para kasmak zor ve araçlar da pahalı olduğu için yeni başlayan oyuncular, hatta uzun bir süre oynayan oyuncular bile araç satın alırken kararsız kalabiliyor. Bu videoda ince detaylara girmeden sadece bilmeniz gereken özelliklerden bahsederek almanız gereken araçları aklınıza soru işareti kalmadan sizlere anlatacağım. Kısacası sadece videoyu izleyerek oyun deneyiminizi iyileştirebilirsiniz. Listeye eklediğim araçlarda fiyat performans konusunu da önemsedim. Fiyatının hakkını veren araçları listeye ekledim. İzlerken aklınızda bulunsun. Anlatacağım liste bir sıralama şeklinde değil, karışık olarak videoya eklendi. Sadece silahlı araçlara veya sadece kara araçlara değil, genel olarak tüm araçlara değindim. Listenin daha detaylı halini kanalda görmek isterseniz, yani en iyi hava araçları veya atıyorum en iyi silahlı araçlar tarzında yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada Kick üzerinden genelde akşam saatlerinde yayınlar yapıyorum. Takip ederseniz sevinirim. Onda linki şu anda ekranda var. Video hoşunuza giderse beğenebilir. Kanalımı ilk kez izliyorsanız da dilerseniz abone olabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler. Listeye benim favori araçlarımdan birisi olan Night Shark'la başlayalım. Öncelikle bu aracın fiyatını söyleyeyim. 1.245.000 dolar ve bu da bu aracı listedeki en fiyat performans araçlardan birisi yapıyor. Hatta bu direkt oyundaki en fiyat performans araçlardan birisi. Güncel GTA Online piyasasını ele alırsak 1.245.000 dolar gerçekten hiçbir şey. Bu araç zırhına göre oyundaki en hızlı araç. Tam 26 tane homing missile'a dayanabiliyor. Aynı zamanda 8 tane RPG veya sticky bombada dayanabilir. Bu sayılar diğer araçlara göre kıyasladığımızda, özellikle bu hızdaki bir araca göre düşündüğümüzde gerçekten çok fazla. Patlayıcılara karşı dayanıklılığı bu şekilde ama diğer araçlarda olduğu gibi bu araçta da sizi diğer oyuncular silahla vurabilir, fakat bu aracın camlarına da korumalar takabiliyorsunuz. Camlara takabildiğiniz korumalar sayesinde silahla vurulmanız da çok zor oluyor. O yüzden bu aracı eğer kullanacaksanız kesinlikle modifiye edilmiş halini kullanın. Çünkü normalinden çok daha güçlü. Hem daha hızlı hem daha zırhlı. Zırhlarının yanı sıra bu aracın silahı da var. Ön tarafta hafif de olsa bir taramalı silahı var. Sürücü onunla ateş edebiliyor. Buna yön veremiyorsunuz ama aracın direkt önüne doğru sıkabiliyorsunuz. Hiç yoktan iyidir, yine bir silahı var yani. Şehir içinde kullanacaksanız sport lastik takmanızı öneririm. Offroad aracı gibi durduğu için çoğu kişi bunu offroad lastiği takıyor ama genelde bu araç şehir içinde bir yerden bir yere giderken kullanılır. O yüzden kesinlikle sport lastik öneriyorum. Arkasına da anti-aircraft trailer takabiliyorsunuz. Eğer sizi darlayan bir uçan motor falan varsa bunu alabilirsiniz. Bunu aldığınızda zaten uçan motorun füze sayısı buna yetmeyecek ve patlamayacaksınız. O yüzden istediğiniz bir yere gidecekken kesinlikle şehir içinde kullanmanız gereken bir araç. Listeye bir hava aracıyla devam edelim. Hunter. Bu helikopter eski GTA oyunlarından hatırladığımız bir hava aracı. GTA Vice City'de, GTA San Andreas'te bu helikopter vardı. Hatta çoğu kişi de kesinlikle kullanmıştır. Yeşil bir rengi oluyordu. GTA Online'a çok sonra eklenmesine rağmen eski oyunlarda olduğu kadar güçlü. Fiyatından bahsederek başlayayım. Bu aracın normal fiyatı 4.123.000 dolar ama trade price'ını, yani indirimli fiyatını açmak için de gerekli şartları tamamlayıp 3.100.000 doları alabilirsiniz. En önemli özelliği iki kişi kullanılması. Bunu tek başınıza kullanmayın. Tek başınıza da kullanabilirsiniz ama tam anlamıyla özelliklerini kullanamazsınız. Eğer sunucuda kaos çıkarmak istiyorsanız ve iki kişiyseniz direkt bu aracı tercih edin. Özellikle havadan bir kaos çıkarmak isterseniz. Yayalara karşı çok güçlü.
Araçlara karşı sadece füze atabilirsiniz ama yayalara karşı çok daha güçlü bir araç. Silah çeşitliliği çok fazla. Taramalı füzesi var. Normal diğer araçlarda görmediğimiz, diğer hava araçlarında görmediğimiz, kara araçlarında da yok ama bombardıman yapabiliyorsunuz. İsterseniz bombardımanı siz yapıyorsunuz, isterseniz de yanınızdaki yolcu yapıyor. İkiniz de bu bombardıman özelliğini kullanabilirsiniz. Ve en önemlisi yayalara karşı çok güçlü dememin ana sebebi yanınıza aldığınız ikinci kişi kameralı bir şekilde patlayıcılı mermi atabiliyor. Atacağınız yeri siz belirliyorsunuz tamamen. Kamera üzerinden atacağınız yeri siz belirliyorsunuz. Ve bu da yayalara karşı bu aracı çok güçlü yapıyor. Belli bir mesafede durursanız, füze yemeyeceğiniz mesafede, özellikle zaten flare falan da var bunda. Flare atarak da size yerden atılan homing missile'ları engelleyebilirsiniz. Mesafenizi yayalarla koruyarak homing missile'ları da flare atarak kameradaki arkadaşınızın yayaları vurmasını bununla sağlayabilirsiniz. Sunucudan çıkartabilirsiniz yani milleti. Hangar üzerinden modifiye edebilirsiniz. Özellikle şehir dışı spotlarda kullanmanızı öneririm. Dağlarda ya da böyle off-road mekanlarda, şehirden uzak yerlerde. Bu tür yerlerde çok etkili bir helikopter. Bunun bir eksisini saymak gerekirse uçan motor tarafından kolaylıkla patlatılabiliyor. Bunu bu arada listede çok fazla söyleyeceğim. Uçan motor gerçekten çoğu şeyin counter'ı. Uçan motor dediğimde Oppressor MK2 bu arada. Ben kolay olsun diye, herkes anlasın diye uçan motor diyorum. Bunun en büyük counter'ı uçan motor yani. Armoru bayağı bir zayıf. 6 tane patlayıcılı sniper mermisine veya 3 RPG'ye ya da 3 tane homing missile'a patlıyor. Ama bir helikopterde çok fazla armor olmuyor zaten GTA'da. O da bu yüzden normal sayılabilir. Her türlü almaya değecek bir helikopter. Az önce iki kişi oynayanlar için ideal bir araçtan bahsetmiştim. Şimdi de solo oynayanlar için ideal olan Weaponized Tampa'dan bahsedeyim. 2 milyon 108 bin 50 dolarlık bir normal fiyatı, 1 milyon 585 bin dolarlık da bir trade price'ı var. Yani indirimli fiyatı. Bu araba hem yayalara hem araçlara karşı çok etkili. Listede bahsettiğim araçların çoğu ya yayalara karşı ya da araçlara karşı etkili oluyor. Bu ikisine de etkili. Etkili olmasının sebebi silah çeşitliliği fazla. Kilitlenen füzesi var, havan topu var, proximity mine'ı var ve en önemlisi kontrol edilebilen ikili minigun'ı var. Kilitlenen füze bildiğimiz homing missile. Havan topu arkaya doğru bir top atıyorsunuz. Yani çok kullanılabilir değil ama arkanızdan biri takip ediyorsa arkanıza bunu atabilirsiniz. Ya da arkanızdan biri yine takip ediyorsa proximity mine'da atabilirsiniz arkanıza. Bizim asıl bahsedeceğimiz şey ikili minigun'ı. Minigun ile şehir içinde insanları hazırlıksız yakalayıp kolayca öldürebilirsiniz. Çünkü gerçekten hem kolay araç patlatıyor hem de insanları zaten neredeyse tekliyor gibi bir şey. Ve kontrol edebilir olması da size çok fazla kolaylık sağlıyor. Bu araba patlayıcılara karşı dayanıksız ama camları armorlu olduğu için, yani camlarına korumalık takabildiğiniz için sizi silahla çok kolay vuramıyorlar. Patlayıcılara karşı dayanıksız demişken ondan da bahsedeyim. Silahlı olduğu kadar da hızlı bir araba. Artık demode olmuş diyebileceğimiz o efsane kuruma yerine tercih edebilirsiniz. Eksi olarak da bir şey söylememiz gerekirse silahla vurmanın zor olduğundan bahsetmiştik ama çok kolay patlayan bir araba olduğundan da bahsedelim. Toplamda 2 tane patlayıcı sniper mermisi ya da diğer tüm patlayıcılardan sadece bir tane yediği zaman bu araba patlıyor. Yani bu aslında büyük bir eksi sayılabilir ama bunu yayalara karşı kullanacağınızı düşünürsek onlar size homing missile bile atmadan siz onları zaten kolaylıkla öldürebiliyorsunuz. Kısacası eğer nasıl oynamanız gerektiğini biliyorsanız bu seçenek gerçekten çok etkili. Şimdiden çok fazla silahlı araçlardan bahsettik.
Bir de şimdi silahı olmayan kullanışlı bir motosikletten bahsedelim. Bahsedeceğimiz motor Hakuchou Drag. 976 bin dolarlık bir fiyatı var. Motoclub'dan istediğiniz yere çağırabiliyorsunuz. Yani eğer Motoclub'a girerseniz interaktif menü üzerinden direkt yanınıza bu aracı spamlayabilirsiniz. Aynı uçan motorda olduğu gibi. Bu motor oyundaki en hızlı kara taşıtlarından birisi. Sadece oyundaki en hızlı motorlardan biri değil, en hızlı araçlar içinde de en ön sıralarda. Ve bu fiyata göre bu performans gerçekten çok güzel. Sadece 976 bin dolar. Sadece top speed olarak hızlı olması değil, aynı zamanda hızlı hızlanması da en iyi özelliklerinden birisi. Çabuk hızlanması ve top speed'in hızlı olması oyundaki her hafta yenilenen time trial görevleri için de çok kullanışlı. Bu motorla birlikte bütün time trial görevlerini kolayca tamamlayıp direkt 100 bin doları cebinize indirebilirsiniz. Zaten fiyat performans olmasından daha fazla bahsetmiyorum. Bunu listeye eklemenin en büyük sebebi fiyat performans oluşuydu. Modifiye yapmayı sevenler için de çok detaylı modifiye seçenekleri var. İstediğiniz şekilde tasarlayabilirsiniz. Zaten uygun bir fiyata aldığınızdan modifiyeye bol bol para ayırabiliyorsunuz yani bu konuda. Bir tane de eksisinden bahsedelim. Şehir içindeyken çok kolay bir şekilde patlayabiliyorsunuz. Herhangi bir armoru ya da silahlara karşı bir dayanıklılığı olmadığı için tamamen açıktasınız, motordasınız. Sizi kolayca vurabiliyorlar ya da füzeyle falan kolayca patlatabiliyorlar. En büyük eksisi bu. Şehir içindeyken kalabalık olduğu için sizi kolayca patlatabilirler ama şehir dışındayken haritanın üzerine gitmeniz gerekirken bunu tercih edebilirsiniz. Sıradaki araç özelliklerinden uzun uzun bahsedeceğimiz Raiju. Raiju bir uçağa göre çok fazla özelliğe sahip. Bu yüzden de bunun fiyatı 6 milyon 855 bin dolar. Yani listedeki en pahalı araç. İndirimli fiyatı ise 5 milyon 141 bin 250 dolar. İndirimli fiyatı diyorum. Yani trade price'ı. Bu oyundaki indirime girdiği fiyatı değil. Bunun görevini yaparak 5 milyon 141 bin 250 dolarlık fiyatı açabilirsiniz. Bahsetmeye başlayalım. Her türlü hava aracının en güçlü rakibi Raiju. Havada yapacağınız kapışmalarda sizden daha güçlü olacak bir uçak ya da helikopter falan olmayacak. Gerçekten eğer oynamasını bilirseniz, özelliklerini iyi kullanırsanız patlamanız çok zor. Bunun en büyük sebebi bu uçağın aşırı seri manevraları var. Yani füzeleri falan dodge'lamak çok kolay. Neredeyse 90 derecelik manevralar yapabiliyorsunuz. Birdenbire yön değiştirip rakibinizi şaşırtabilirsiniz ya da füzelerden kaçabilirsiniz. Hız bakımından da oyunun en hızlı hava aracı, yani helikopter ya da farklı bir araç, uçak falan bunu geçemiyor. En hızlı hava aracı bu. Eğer şehirdeyseniz ve haritanın üst kısmına gitmeniz gerekiyorsa bununla en hızlı şekilde gidebilirsiniz. Yanınıza da zaten çağırabiliyorsunuz. Yani yanınıza dediğim yakın bir yere çağırabiliyorsunuz bunu. İlla havalimanına falan gitmenize gerek yok. Kolayca bunu spawn edebilirsiniz. Güzel özelliklerinden birisi de aynı Hydra'da olduğu gibi hem yukarı hem ileri doğru, yani hem dikey hem de yatay olarak hareket edebiliyorsunuz. Silahlarından da bahsedeyim. Patlayıcılı mermisi var ve aynı zamanda homing missile'ı var. Patlayıcılı mermisini yaylara karşı, homing missile'ı da araçlara karşı kullanabilirsiniz. Silahlarını H tuşuna basarak kapatıp açabiliyorsunuz. Ve eğer kapattıysanız, yani kapattığınız zaman stealth moda geçmiş oluyorsunuz. Yani stealth moda geçtiyseniz off the radar oluyorsunuz ve haritada kimse sizi göremiyor. Silahları kullanmadığınız zaman stealth modda takılın. Kimsenin bir jet geldiğinden haberi olmasın. Bu çok kullanışlı bir özellik. Bu kadar güzel özelliğinden bahsettim. Şimdi de eksilerinden bahsedeyim.
Uçan motorla kısır döngüye giriyorsunuz. Yani ne o sizi patlatabiliyor ne de siz onu patlatabiliyorsunuz. O size füze atıyor, siz onu dodge'luyorsunuz. Siz ona füze atıyorsunuz, o sizi dodge'luyor. Siz de füzelerden kolayca kaçabiliyorsunuz. Uçan motor da kolayca kaçabiliyor. O yüzden bu uçan motora karşı bir eksi sayılabilir. Bir diğer eksi, armoru çok zayıf. Hava aracı olduğu için çok fazla dayanıklı olmasını bekleyemeyiz. Ama 3 tane homing missile'a, 2 tane patlayıcı sniper'a, bir tane de RPG'ye dayanabiliyor. Bunlar az sayılabilecek sayılar. Bu eksisini de bir şekilde düzeltebiliyorsunuz. Çok hızlı bir araç olduğundan bahsetmiştim. Eğer hasar aldıysanız hangarınıza gidip aracınızı yeniletip tekrardan çıkabilirsiniz hangardan. Son olarak bir eksisinden daha bahsedeyim. Oyundaki bütün araçlara göre çok pahalı. Almak için indirime girmesini bekleyin. Ara ara indirimler oluyor. Bu normal 5 milyon 141 bin dolarlık fiyat da indirime giriyor. Ben bunu yanlış hatırlamıyorsam 3 milyon civarlarına almıştım. O fiyatları alırsanız gerçekten müthiş ama bu kadar fazla para verdikten sonra beklentinizi karşılar mı onu tam olarak bilemiyorum ben de. Liste boyunca sürekli uçan motordan yakındık. Şimdi de tam bir uçan motor katili Deluxo ile listeye devam edeceğiz. Fiyatı yine pahalı. 5 milyon 750 bin dolar ve trade price'da 4 milyon 312 bin 500 dolar. Ama bu fiyat eğer uçan motorları patlatmak istiyorsanız kesinlikle değecek bir fiyat. Bir uçan motora ya da herhangi bir araca kırmızı seviyede kilitlenirseniz, yani en son seviyede kilitlenirseniz ateş ettiğinizde o araca kesinlikle isabet edecek. Uçan motoruna tek yediğini düşünürsek yani uçan motora tek atacaksınız. Ama önce sizin sıkmanız gerekiyor. Çünkü siz de tek yiyorsunuz. O da size tek atıyor, siz de ona tek atıyorsunuz. Ama sizin füzeniz ona göre çok daha isabetli. Deluxo oyundaki en isabetli füzelerden birine sahip. Oyunda bilmiyorsanız füzelerin isabet oranları araçtan araca değişiyor. Çok isabetli olanlar da var, isabetsiz olanlar da var. Uçan motorunki en isabetsizlerden biri ama sizinki oyundaki en isabetli füzelerden bir tanesi. Buna bir araba gibi yaklaştık ama bu hem uçabiliyor hem de karada gidebiliyor. Yani istediğiniz zaman uçan moda geçebilirsiniz. Yerdeki modu da gayet hızlı bu arada. Araba olarak kullandığınız zaman da gayet iyi bir performansı var. Silah olarak da az önce Homing Missile'dan bahsettik ama bu füzesi dışında da bir taramalısı daha var. Taramalısı çok kullanışlı değil. Direkt Night Shark'ta olduğu gibi sadece önünüze sıkabiliyorsunuz. Ama yayları öldürmekte belki kullanırsınız. Çok kullanacağınızı sanmam ama bunu alıyorsanız füzesi için alın. Eksilerinden de bahsedeyim. Az önce de söylediğim gibi yaylara karşı çok güçsüz bir silahı var ve çok kolay patlıyor. Sadece iki tane patlayıcı sniper, bir tane homing missile ve bir tane RPG'ye karşı dayanabiliyor. Bir diğer eksisi diğer araçlarda olduğu gibi çok pahalı. Almak için indirim beklemeniz gerekiyor. İndirimde de 3 milyon civarlarına düşüyordur diye tahmin ediyorum. Deluxo'dan da bu kadardı. Helikopter sevenlerin favorisi Sparrow'a geçelim. Sparrow'un fiyatı 1 milyon 815 bin dolar ama bunu almak için Kosatka'da satın almanız lazım. Yani bunun fiyatı Kosatka ile birlikte çok daha fazla artıyor. Ama hali hazırda bir Kosatka'nız varsa ya da bir Kosatka almayı düşünüyorsanız bunu da içine ekleterek satın alabilirsiniz. Biz bunu 1 milyon 815 bin dolarlık bir araç gibi söyleyelim. Çünkü çoğu kişinin Kosatka'sı zaten var. Ya da Kosatka'yı alınca zaten farklı işlevlerini de kullanabiliyorsunuz. O yüzden biz fiyatı 1 milyon 815 bin dolar üzerinden düşünelim. Böyle düşünürsek fiyat performans bir araç bu arada. Bunun bir de kardeşi var, Sea Sparrow diye. O bundan daha yavaş ama Kosatka gerektirmiyor. Fiyatı da aynı. Eğer direkt onu almak istiyorsanız 1 milyon 815 bin dolara onu alabilirsiniz.
Ama çok daha yavaş. Kosatka gerektirmediği için de çok daha ucuz. Bu helikopterin en önemli özelliği menü üzerinden direkt yanınıza çağırabilirsiniz. Her yere spawn oluyor. Yani neredeyse dağ başına bile spawn oluyor. Patladığı zaman da herhangi bir Mors Mutual'ı falan aramanız gerekmiyor. Yani size giren çıkan bir şey de olmuyor. İstediğiniz gibi tekrardan respawn edebiliyorsunuz. Yanınıza çağırmanızdan bahsettim ama asıl önemli özelliği bu helikopter oyundaki en hızlı helikopter ve bayağı açık ara farklı en hızlı helikopter. Yanınıza da direkt çağırabildiğiniz için bir yere gitmeniz gerekiyorsa az önce Raiju'dan bahsettim hızlı olmasından. Raiju'yu girip de almak yerine onun spawn olduğu yere gitmek yerine direkt bunu yanınıza çağırıp istediğiniz yere hızlı bir şekilde gidebilirsiniz ve direkt de dikey bir şekilde inebileceğiniz için her yerde inebilirsiniz. Silah olarak da çok boş bir araç değil ama çok dolu bir araç da değil. Önüne bir tane taramalı koymuşlar. 50 kalibrelik bir minigun'ı var. Güçlü sayılabilir, kullanışlı değil ama. Bir de homing missile yani füzesi var. Takipli bir füze atabiliyorsunuz. Bu da çok isabetli değil. Deluxo'dakinden sonra bu hiç isabetli sayılmaz ama uçan motora göre falan daha isabetli. Az da olsa kendinizi savunabiliyorsunuz yani bununla. Eksi olarak da bu helikopter tek mermide patlıyor. Çok dayanıksız, aşırı kolay patlayabilen bir helikopter. Bir RPG'de, bir homing missile'da, bir patlayıcı sniper mermisinde hepsinden tekte patlıyor bu helikopter. Bir tane de küçük bir bilgi daha vereyim bunun hakkında. Easter egg sayılabilecek bir bilgi. Yat defansını açtığı zaman birisi yata hiçbir şekilde yaklaşamıyorsunuz. Hiçbir helikopterle, hiçbir araçla, uçakla falan sizi direkt yat patlatacak. Yanına yaklaşamazsınız ama yata yaklaşmanın tek yolu Sparrow. Sparrow'un oyunda bir istisnası var. Yat defansına yakalanmayan tek araç. Birisi sizi gidip de öldürüp öldürüp sonra gidip de yata saklandığında büyük ihtimal her oyuncu gibi siz de kuduruyorsunuzdur. Kudurmak yerine Sparrow olup da yata siz de gidebilirsiniz ve öldürmeye devam edebilirsiniz. Pasife geçmediği sürece yata kaçan oyunculara karşı da en iyi kullanabileceğiniz araç Sparrow. Listeye ağır bir araç eklemesek olmazdı. Ben de Kanjeli'yi ekledim. 3 milyon 850 bin 350 dolarlık bir fiyat etiketi var. 2 milyon 895 bin dolarlık da bir trade price'ı var. En başta söylediğim gibi bu araç çok ağır bir araç. Hızlı bir araç değil. Zaten bu bir tank yani. Ne kadar hızlı olabilir? Bunun en güzel özelliklerinden bir tanesi şehir içinde çok kullanışlı. Hem araç patlatabiliyorsunuz hem yaya patlatabiliyorsunuz. Tam bir kaos makinesi. Güzel yanlarından biri de 4 kişi birlikte kullanabilirsiniz. 4 kişinin 4'ü de aktif olarak bir şeyler yapabiliyor bu araçtayken. Yani silah çeşitliliği bakımından çok iyi. Sürücü railgun yani ana silahı sıkarken ikinci kişi kontrol edilebilen taramalı sıkabiliyor. Yani istediği tarafa mouse'la kontrol ederek sıkabilen bir silaha sahip ikinci kişi de. Üçüncü ve dördüncü kişi de grenade launcher kullanabiliyor. Bu da çok güzel. Bildiğiniz grenade atabiliyorsunuz. 4 kişinin 4'ü de bir şeyler yapabiliyor ve bu 4 kişinin 4'ü de silahla vurulamıyor. Armorundan dolayı silahla sizi vuramıyorlar hiçbir şekilde. Silahtan kastım bu arada taramalı silahlar. Diğer silahlara karşı da yani patlayıcı silahlara karşı da Kanjeli normal tanktan 2 kat daha güçlü. 19 tane patlayıcı sniper mermisi, 7 tane RPG ya da 7 tane homing missile'a dayanabiliyor. Bu da onu normal tanktan 2 kat daha güçlü yapıyor. Normal silahlara karşı zaten o taramalı silahlara karşı vurulamıyorsunuz ama patlayıcılara karşı da bayağı bir güvendesiniz. Modifiyesiz olarak standart gelen topu normal tank ile aynı ama upgrade edilen railgun'ı hem daha uzun menzilli hem daha hızlı hem de daha güçlü.
Railgun normal tank topu gibi direkt kılamıyor. Bunu doldurup da atmanız lazım. Belli bir bar var. O bar dolup da attığı zaman tam performanslı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Railgun takmak için de bunu modifiye etmeniz lazım. Bu aracı da kesinlikle modifiyesiz kullanmayın. Bunun için de bir facility almanız lazım. Facility üzerinden bunu modifiye edebilirsiniz. Zaten çoğu kişide facility artık vardır. Bayağı eski bir işletme. O yüzden bunu bir özellik olarak saymadım. Facility gerektiriyor. İndirimde alırsanız fiyat performans sayılabilir ama indirimde almazsanız pek fiyat performans bir araç değil. Biraz pahalı sayılabilir ama indirimde aldığınız zaman gerçekten iyi bir harcama yapmış oluyorsunuz GTA Online üzerinde. Bütün araçlarda eksi yanlarından bahsettim ama Kanjeli'de gerçekten eksi bir yan yok. Yani tank aldığınızı bilerek alıyorsunuz ve tanka göre de hiçbir eksisi yok. Çoğu kişi buna yavaş gitmesi ya da hantal olması falan filan diyebilir ama bu bir tank ve bunu tank olduğunu bilerek aldığınız için eksisi yok diyebiliriz. Listenin sonuna yaklaşırken eski efsanelerden birini de eklemek istedim. Insurgent Pickup Custom. Fiyatı 1.795.500 dolar veya trade price olarak da 1.350.000 dolara alabiliyorsunuz ama bu aldığınız hali Insurgent Pickup oluyor. Bunu gidip de Mobile Operation Center'dan, yani o savaş tırı tarzında olan bir araç var ya, ondan veya Avenger'dan 202.500 dolar karşılığında custom'a çevirmeniz gerekiyor. Toplamda neredeyse 2 milyona yakın bir para harcayarak Insurgent Pickup Custom elde edebiliyorsunuz. Bu aracın güzel yanı asıl kullanımının iki kişilik olması. Çünkü sürücü sadece Proximity Mine atabiliyor. İkinci kişi ise kontrol edilebilen güçlü bir taramalıyı kullanabiliyor. Yani yaylara karşı çok etkili bir araç. Silah olarak etkili olduğu kadar da patlayıcılara ve taramalı silahlara karşı da çok dayanıklı. Modifiye ederken camlarına armor takabiliyorsunuz. Bu taktığınız armorlar sizin vurulmanızı zorlaştırıyor. Bu sayede yaylara karşı etkili olan bir araçta yayların sizi taramasını engellemiş oluyorsunuz. Patlayıcılara karşı da tam 27 homing missile, 23 patlayıcılı sniper ve 9 RPG'ye dayanabiliyor. Zırhına göre de hızlı sayılabilecek bir araba. Bunun aynısını Night Shark'ta da demiştim ama Night Shark zırhına göre çok çok hızlı. Bu zırhına göre sadece hızlı sayılabilir. Yani bunu Night Shark'la kıyaslamayın. Night Shark zaten silah olarak zayıftı. Bu da hız olarak Night Shark'a göre daha zayıf ama silah olarak Night Shark'tan çok daha iyi. Bir güzel özelliği de offroad'da da güzel bir araba. Yani sadece şehir içi kullanımda değil, dağda, tepede, nerede istiyorsanız, yani şehrin dışında falan da istediğiniz her yerde bu arabayı kullanabilirsiniz. Çok fazla kullanmazsınız biliyorum ama kalabalık bir şekilde kullanmak isterseniz de 9 kişiye kadar bu araba taşıyabiliyor. 9 kişilik bir araç yani. Eksi olarak da bir şey söylemek gerekirse, yani bu fiyata göre çok bir eksisi yok ama bu da arabalara karşı, uçaklara karşı, helikopterlere karşı dayanıksız. Dayanıksız dediğim onlara bir şey yapamıyorsunuz. Onlar da size bir şey yapamıyor ama. Sizi patlatmaya çalıştıklarında 27 tane homing missile atmayı göze almaları lazım. Zaten bunu yaparken de canları sıkılır herhalde. Yani 27 tane homing missile atmak uzun süren bir şey çünkü. Ama siz de onlara bir şey yapamayacaksınız yani. Helikopterlere karşı bir tık şansınız var. Çünkü helikopter size yaklaşırsa taramalısıyla onu indirebilirsiniz ama uçaklar direkt vurup da kaçacağı için pek bir şey yapamazsınız. Veya tanklara karşı falan da elinizden çok bir şey gelmiyor. Bu arada bir ufak bir bilgisini daha vereyim bunun. Bir püf noktasını söyleyeyim. Taramalıya geçen kişi X tuşuna basılı tutarsa karakteri kafasını eğiyor ve kafasını eğdiği zaman da mermi isabet etme olasılığı çok daha düşüyor. Bunu kullanırken kesinlikle aklınızda bulundurun.
Liste aslında sona erdi ama ben bonus olarak bir aracı daha eklemek istiyorum. Çünkü bunu eklemezsem beni eleştirme olasılığınız çok çok daha fazla artıyor. Oyundaki çoğu kişi çok sever ama ben şahsi olarak çok sevmediğim için bunu normalde listeye eklemeyecektim. Ama yine de genel bir kesime hitap etmek için bu aracı da listeye ekliyorum. Ama bonus olarak ekliyorum. Bu benim listemde değil yani arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bu araç Oppressor MK2, yani namı diğer uçan motor. Çok şükür ki bu aracın 8 milyonluk bir fiyatı var. 6 milyonluk da bir trade price'ı var. 2-3 milyon olsaydı sunucuda yaşanacakları gerçekten düşünemiyorum yani. Zaten çok kişi hileyle falan bir şekilde bunu alabiliyor ama neyse artık yani hileler falan azaldığı için yeni başlayan oyuncular çok şükür ki buna yönlemiyorlar yani. İyi bir şey oldu bu. Bu arada bu araca karşı olan bu nefret benim şahsi nefretim. Yani aslında çok güzel bir araç. Zaten şimdi güzel özelliklerinden de bahsedeceğim. En önemli güzel özelliği solo görev yapmak için ve millete bulaşmak için ideal. Solo görev yapma kısmı bu aracı harbiden çok kullanışlı yapıyor. Millete bulaşma kısmı da bu aracı hani nefret sebebi yapıyor. Açıkçası benim haricimde sevmeyen çok fazla insan da var. Bir diğer güzel özelliği kolay bir kullanımı var. Yani kolayca alışabilirsiniz. Öyle komplike bir araç değil. Direkt tak diye binin kullanın. İlk kullanımda zaten profesyonelleşmiş oluyorsunuz neredeyse. Satın almak için de bir terabayta sahip olmanız gerekiyor. Terabayt olmadan bu aracı alamıyorsunuz ve bunu sadece terabaytın içinde modifiye edebilirsiniz. 8 milyonluk bir fiyatı vardı ama 8 milyonun yanına bir de terabayt fiyatı da ekleniyor. Bunu da aklınızda bulundurun. Silah seçenekleri ise tek bir silaha sahip olabiliyor ama modifiye üzerinden bu silahı değiştirebiliyorsunuz. Ya taramalı takabiliyorsunuz ya da homing missile yani füze takabiliyorsunuz. Herkes bunu homing missile ile kullanır. Siz de kullanacaksanız kesinlikle homing missile ile birlikte kullanın. Çoğu aracın da en büyük düşmanı olması en güçlü özelliği denebilir. Bir eksi saymak gerekirse çok kolay patlıyor. Her patlayıcı türünden sadece bir tane mermiye dayanabiliyor. Kişisel bir yorum daha katayım. Bu aracı evet almak istiyorsanız, solo oynuyorsanız görev yapmak için falan alabilirsiniz ama sunucuda millete bulaşmak için emin olun çok fazla zevk veren bir araç değil. Oyunda yönelebileceğiniz çok daha farklı araçlar var zevk almak için. Bu araç bir beceri gerektirmediği için sunucuyu karıştırmak için de sadece milleti kudurtmaktan zevk alırsınız yani. Diğer türlü kudurtmak emin olun ki daha zevkli. Yeni başlayan bir oyuncuysanız yani genelde herkes uçan motora patlayınca uçan motoru alma isteği doğuyor içinde. Böyle olunca da GTA'dan tam anlamıyla bence zevk alamıyorsunuz. O yüzden bence tercih etmeniz gereken bir araç değil ama yine de bu saydığım özellikler hoşunuza gittiyse bunu da tercih edebilirsiniz. Bunu da bonus olarak listeye eklemiş olayım. Umarım anlattığım bilgiler sizler için yararlı olmuştur. Bu liste videonun başında da belirttiğim gibi genel bir listeydi. Listeye eklemek istediğim ama video uzamasın diye ekleyemediğim daha birçok araç var. Eğer bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa bunu bir seri haline getirip daha detaylı listeler yapabilirim. Murat'ın kanalında da bu videonun daha detaylı bilgilerini içeren bir video yayınlandı. Ona da sağ üstteki karttan göz atabilirsiniz. Önerilerinizi ve fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aklınıza herhangi bir şey takıldıysa yorumlarda belirtmeyi ve kanalımda yeniyseniz, kanalımda tarzını sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.